Başlamak üzere. P E C Zwolle başlıyor maça. Pelkas. Fenerbahçeli taraftarlar uzun bir aranın ardından takımlarını destekliyorlar. Pandemi nedeniyle takım taraftarları uzun süredir maç heyecanına hasretlerdi. Zayt. Ferdi'ye uzun bir top. Ferdi kontrol etti. Bekletmeden pası. Pelkas'a. Pelkas. Pelkas pas verebileceği arkadaşını aradı. Tekrar Ferdi'ye. Ferdi'nin ortası, kafa dışarıya. Serdar Dursun. Fenerbahçe'nin yeni transferlerinden Serdar kafa vuruşunu yapan isimdi. Salahi uzun bir pas. Ferdi hareketlendi. Ferdi. Bay Selmani karşılıyor onu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Mesut Özil tek top oynuyor. Pelkas. Kaleye baktı. Pelkas top dışarıda. Müdahale var. Korner. Huiberts. Strieder, Huiberts. Yine pres, kazandı topu Fenerbahçe. Zayt orada. Verdi pasını. Gol pozisyonu. Arka direğe doğru gelmiyor. Lampro. Daha fazla toplu oynayan, pas trafiğini yöneten Fenerbahçe şu ana kadar. Pelkas, Serdar yanında. Serdar'ın arkasında kaldı ama aldı. Serdar. Serdar Dursun, Gustavo'ya. Luis Gustavo şut dışarıya. Yeni imajıyla Luis Gustavo, uzun saçlarıyla hatırlıyoruz. Bak Ferdi'ye, Ferdi Kadıoğlu. Bay Selmani'den sıyrıldı. Ferdi hareketli. Ferdi yaptı ortayı, kafa Van Polen'dan. Lampro. Valencia geldi, pres yaptı. Ardından da Zayt oradaydı. Top Fenerbahçe'de. Yine baskıyla kazanıyor topu sarı lacivertli takım. Mesut Özil. Mesut'un pası araya girdi. Bay Selmani. Atak devam ediyor. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Valencia. Ferdi yaptı ortayı. Vurdurmuyor orada. Üzerinde duruyor antrenmanlarda Vitor Pereira. Şu ana kadar da o oyunu gördük Fenerbahçe'de. Zayt kullandı. Arka direğe, top ağlara gidiyor mu? Uzaklaştırdı savunma. Tisserand hareketliydi orada ve top ağlarda gol. kırk beşinci dakika.
Tisserand. Zayt kullandı. Arka direğe hareketliydi Tisserand. Kaleci Lampur'u içeriden çevirmiş. Tabi uzak noktadayız. Direkten döndü gibi gözüktü ama direkten içeriye giriyor top. Lampur'u içeriden çeviriyor topu. Tisserand'ın attığı golle Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor Atatürk Olimpiyat Stadı'nda. Tisserand Fenerbahçe'yi öne geçiren golü kaydetti. Ve ilk yarıda bu golle sona eriyor. yirmi yaşında Fenerbahçe altyapısından yetişen bir isim. Geçen sezon Boluspor'da yirmi iki maç oynamıştı. İkinci yarı başlıyor. dört gol bir asistle oynamıştı Muhammed Gümüşkaya. Lando vurdurmadı Fenerbahçe'de. Novak. Şimdi Pelkas'ın arabası. Valencia hareketli. Enner Valencia net bir pozisyon. Valencia ve top ağlarda. Enner Valencia kırk sekiz iki sıfır. Şık bir gol atıyor Enner Valencia. Savunmanın arkasına iyi sarktı. Lampuru'yla karşı karşıya kaldı. İşte vuruşu Valencia'nın ve Fenerbahçe ikinci golü buluyor. Serdar Dursun'un yerine oyuna dahil olmuştu Valencia. Golü böyle atıyor. Şık bir gol. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Fenerbahçe iki, P E C Zwolle sıfır. Gol Enner Valencia. Luis Gustavo. Ara pası Enner Valencia'ya. Valencia yetişti. Pasını da aktardı. Pelkas. Pelkas zarif bir çalım. Pelkas bir çalım daha. Pelkas Lampro. Korner. Korner kullanıldı. Kafa dışarıya. Tisserand. kırk beşte Fenerbahçe'yi öne geçiren gole imza atmıştı. İçeriden çevirmişti topu. Kaleci Lampro alınıyor. Sinan Gümüş de oyunda Fenerbahçe'de. Tedic indiriyor. Şut top ağlarda. Bu arada baskı Sinan'dan. Durduruyor oyunu. Onur Özü Toprak.
Altay. Ozan'a baskı var. Ozan kaybetti topu. Lando, Lando top ağlara gidiyor. seksen birinci dakika. Gelmiyor top. İrfan Can'a. Lando yine. Lando pasını aktardı. Tehlikeli geldi. P E C Zwolle. Chirino orada. Onun pası. Şut, top oyun alanının dışına çıkıyor. Tekrar Ozan Tufan. Yanında Sosa vardı. Uzun pas tercihi Nazım'a doğru. Nazım hareketli çıktı, kaleci aldı. Lampro. Lemos'tan uzun bir pas Caner'e. Araya giriyorlar. Fenerbahçe kullanıyor hemen taçı. Caner gelmedi Sinan'a. Van den Belt girdi araya. Maç bitiyor sevgili seyirciler. Fenerbahçe hazırlık maçında P E C Zwolle ile iki iki berabere kalıyor. kırk beş Tisserand, kırk sekiz Valencia iki sıfır öne geçmişti Fenerbahçe. altmış sekizde Mustafa Saymak iki bir, seksen birde Lando'nun attığı golde sonucu ilan etti. Az evvel söylediğim gibi üç gün sonra Greuther Fürth maçı var. dört Ağustos'ta da Dinamo Kiev'le mücadele edecek. Hazırlık maçında Fenerbahçe ve bu karşılaşmaları da T R T Spor'dan izleyebilirsiniz.